Doktor yüzü gördüm, ne ilaç. Zaman zaman nankör çıktı büyütüp okuttuğum. Gölge vermedi çok kere diktiğim ağaç. Devlet deyince hep vergi geldi aklıma. Jandarma deyince kırbaç. En gümrah ırmaklarım boşuna akıp gitti. Üç beş adım ötesinde toprağım vardı kıraç. Gittim yiğitçe
Değerli İl Başkanım, değerli Samsun İl Başkan Vekilim, değerli teşkilat üyelerimiz, değerli basın mensupları, değerli dostlar, sevgili arkadaşlarım. Sizlere kuru bir hoş geldin demek istemiyorum. Bu salonu görünce, bu sevdayı, gönül birliğini, gözlerinizdeki ortak parıltıyı görünce sadece şunu söylemek istiyorum. Hoş buldum, hoş bulduk. Gerze bu güzelliğe layıktı. Bu ülke bu güzelliğe layıktı. Hep birlikte hoş bulduk. Ama çok iyi biliyorum ki şu anda karşınızda bir yıldan beri çok severek, gerçekten yorulup ama bir o kadar da keyif duyarak, şerefle, zevkle, arzuyla, istekle üstlendiğim ilçe başkanlığı görevini yerine getirmek için hep birlikte yola çıktık. Ben huzurla köşemde oturamazdım. Sizler de aynı duygularla buradasınız. İşte karşınızdayım. Aynı kaygılarla, aynı kuşkularla yüreklere çarpan dostlarım. Ülkesi için benimle aynı duyguları paylaşan, aynı zorlukları sırtlanmaya hazır olan arkadaşlarım. Hoş bulduk.
Sayın Sinop İl Başkanımızı Semih Erdoğan'ı konuşması için davet ediyorum.
Bir kongre e, daveti şiiri vardı. E, öncelikle Samsun İl Başkan Vekilim, Atakum İlçe Başkanım, değerli e, üyeleri teşkilatların, e, Gerze İlçe Başkanım, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli temsilcileri, ilçe başkanım dahil olmak üzere hepiniz hoş geldiniz. E, bir şiir daveti vardı. Bu şiiri okuyarak başlamak istiyorum. Gönülleri birleşenler, selam sizlere. Uzaklarda dertleşenler, selam sizlere. Ey ekmeği alınanlar, selam sizlere. Ey rütbesi çalınanlar, selam sizlere. Selam sizlere, üstünüzde bütün bakışlar, bir gün olur tarih sizi elbet alkışlar. Amerika'dan meşruiyet dilenenlere milletle birlik olarak demokrasi dersi vereceğiz. yirmi beş yıllık bitik karneye rağmen iktidarı devralmayan muhalefete milletin yanında siyasetin nasıl yapılacağını göstereceğiz. Önümüzdeki dönem seçim yarın olacakmış gibi çalışacağız. Millet için yola çıktık. İtirazlarımız milletin sesidir.
Daha iyisi mümkündür diyedir gayretimiz. Bir millet yolculuğuna çıktık. Biz milletimiz için yeniden başlamayı göze alabilenleriz. Bölenlerin karşısında birleştirenleriz. Kızanların karşısında sevenleriz. Bağırarak yönetenlere tebessümle eyvallah diyebilenleriz. Biz Türk milletinin geleceğiyiz. Makam kavgasında değil, vatan savunmasındayız. Kendilerine demi, teröristi, yol arkadaşı seçenlere Türk milletiyle gerekli cevabı vereceğiz. İmralı için komisyon kurup meclisi komisyonla eşitleyenlere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihi sorumluluğunu tekrar hatırlatacağız. Tercihinizi yaptınız, milletten koptunuz. Yol arkadaşlarınızı kendiniz seçtiniz. Yol arkadaşlarınızla birlikte gelin. Sizleri milletin evlatları ile birlikte sandıkta bekliyor olacağız. Tasarrufla başladığınız yolculuğu israfa kurban ettiniz. Helalle başladığınız yola haram karıştırıp kirlettiniz. Tarih önünde kirlettiğiniz tüm değerlerimizin hesabını vereceksiniz. Velhasıl hesaplaşacağız. Biz razı olmayanlarız. Biz itirazı yetim bırakmayanlarız. Gerze İlçe Kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Bütün dava arkadaşlarıma görevlerinde başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Misafirlerimiz, Anahtar Parti İlçe Teşkilatı'nın birinci Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz. Geçmiş dönem gelir gider programımızı arz ederim. Gerze İl ve İlçe Teşkilatları açılış ziyaretleri programları için on sekiz bin T L. İlçe Teşkilatı'nın binasının kiralanması için aylık ödemeler ve altı aylık için yüz seksen sekiz bin T L. İlçe binasının, e, tadilatı için yüz kırk beş bin T L. Reklam ve promosyon için elli beş bin T L. Çeşitli hediyeler ve ağırlamalar için on dört bin T L harcamalar yapılmıştır.
Merkez, çevre, il ve ilçe teşkilatlarının ziyaretleri için elli beş bin T L. İlçe binamızın gelecek dönem kirası için iki yüz yirmi bin T L. Reklam ve tanıtım giderleri için yüz bin T L. Promosyon giderleri için yetmiş bin T L. Çeşitli hediyeler ve ağırlamalar için yüz yirmi bin T L.